Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bybit TR borsasının yeni etkinliğine bakacağız. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, etkinlik henüz yeni başladı ve 30 Eylül'e kadar devam edecek. Yeni kullanıcılara özel Türk Lirası Yatırma Festivali adı altında bir etkinlik düzenleniyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda 25.000 dolarlık bir ödül havuzu bulunuyor. Hemen kayıt ol kısmından kayıt olabileceksiniz. Zaten gerekli linkleri video açıklama kısmına ekleyeceğim. Sonrasında arkadaşlar bu 25.000 dolarlık ödül havuzundan pay kazanmak için dilediğiniz bankadan Türk lirası yatıracaksınız. Hesap oluşturup kayıt ol kısmından kayıt olacaksınız. Sonrasında burada 5000 Türk lirası yatırmanız gerekiyor ve 5000 Türk lirası yatırdığınızda 15 dolarlık bir ödül kazanıyorsunuz. Yani yeni bir kullanıcı olarak ilk Türk lirası yatırma işlemini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ödüllerinizi katlamak içinse arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ekstra 10 dolar kazanmak için 450.000 Türk lirasının üzerinde bir yatırma işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Burada airdroplar kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2500 TL yatırdığınızda 5 dolar kazanıyorsunuz. Yine 5000 Türk lirası yatırdığınızda 10 dolar kazanıyorsunuz ve 450.000 Türk lirası yatırdığınızda da 10 dolarlık bir ödül kazanıyorsunuz. Yine arkadaşlar borsanın burada hüküm ve koşullar kısmı var. Tabii ki KYC'li bir işlem olduğunu da sizlere belirtelim. Yani KYC'siz alamıyorsunuz bu ödülleri. Bu şekilde ödüller kazanabileceğiniz kısımlar oluşturmuşlar Bybit TR üzerinde. Tabii ki bu etkinlikler sürekli olarak devam edecek arkadaşlar. Şu anda ödül havuzu 25.000 dolar. Bu ödül havuzunu sürekli olarak değiştiriyorlar ve güncelliyorlar. Tabii ki bu ödül havuzu dolduğunda da farklı farklı ödüller kazanabiliyorsunuz. O yüzden Bybit TR borsasına kesinlikle kayıt işleminizi yapmanızı öneririm. Tabii ki ilk kullanıcıysanız da buradan ödüllerinizi direkt olarak alabilirsiniz. Zaten kullanışlı bir borsa ve Türkiye'de de sıklıkla kullanılan bir borsa. Genel olarak aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. 2500 TL'lik yatırımda 5 dolar kazanıyorsunuz. 5000 TL'lik yatırımda 10 dolar kazanıyorsunuz ve 450.000 Türk lirası yatırımında da 10 dolarlık bir ödül havuzu kazanıyorsunuz. Totalde 25 dolarlık bir ödüle sahip olacaksınız arkadaşlar. Tabii ki burada şartları vesaire de bulunuyor. Dediğim gibi açıklama kısmına zaten gerekli linkleri ekleyeceğim. Haber projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla etkinlik istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.